Zamanın ve verimliliğin hayatımızda üst sıralarda yer aldığı bu yüzyılda, Kentkart'ın kullanıma sunduğu yazılımlar aracılığıyla filo takibini kolaylıkla gerçekleştirmek mümkündür. Bu aşamada Kentkart'ın filo telemetri sistemi ile sürücü ve merkez arasında sürekli iletişim kurularak tek bir merkezden kontrolün sağlanması kolaylıkla yönetilmektedir. İlgili ilin şemasındaki telemetri sekmesinden ana sayfa ekranına ulaşılır. Arayüzde gün içerisinde otobüslerin oluşturduğu alarmları hata ve uyarı şeklinde görürüz. Araç listesine tıkladığımızda ikinci arayüze ulaşılır. Bu arayüz ile tüm araçlar birlikte veya tek tek araç plakaları seçilerek araçların takibi ve lokasyonu belirlenebilir. Takip etmek istediğiniz aracı listeden seçerek gerçek zamanlı harita üzerinde izlemeniz mümkündür. Raporlar sayesinde birden fazla aracın takip edilmesi sağlanabilir. Harita üzerinde bulunan araç ikonuna tıklandığında araçla ilgili son yirmi veri ve beş alarma ulaşılabildiği gibi, K E M verileri dediğimiz hız, motor yağı verilerine gösterge alt başlığı altında ulaşılır. Aracın alarmına ait bilgilere alt başlıklardaki menüden ulaşılır. Bu ekranda araca ait hız, motor devri, alarm, yağ seviyesi, yağ sıcaklığı gibi verileri görmek mümkündür. Oluşan alarmların anlık gösterimlerinin ekran altına bir başlık şeklinde görülmesini sağlayan bölümdür. Bu arayüz alarmların yönetilmesi açısından kolaylık sağlar. Ana sayfa ekranından ayarlar ikonuna tıklandığında açılan listeden ulaşılan ekrandır. Burada önceden belirlenmiş parametreler üzerinden oluşturulan kurallar bütününe ulaşmak mümkündür. Yine ana sayfa ekranından ayarlar ikonuna tıklandığında ulaşılan ekrandır. Burada kullanıcıların birden fazla parametre için bir araya getirecekleri kuralların yansıtıldığı ekran söz konusudur. Kullanıcının istediği değerlere göre bu özel alarmlar oluşturulabilir. Ana sayfadan raporlar ikonuna tıklandığında açılan listeden ulaşılan ekran olup, farklı olarak alınacak raporları listelemektedir. Araçların günlük olarak yaptıkları toplam yol, yakıt, alarm değerlerini gösteren rapordur.
Gün içinde oluşturulan alarmların toplam bilgilerinin görüldüğü rapora bu ekrandan ulaşmak mümkündür. Seçilen gün ve araç için yapılan tüm seferlerin sefer bazında biniş, yol ve yakıt bilgilerini gösteren rapordur. Sisteme gelen tüm sürüş verilerinin izlendiği rapordur. Raporların takip edilmesi ve detaylandırılması ile sistemden toplu taşıma şirketlerinin araçlarının ne kadar yakıt tükettiğinden, hangi hızla gittiğine, hareket anından aracın yağ sıcaklığı ve motor devrine kadar alınan tüm bilgiler sayesinde toplu ulaşım işletmelerinin operasyonel verimliliklerini artırmaları mümkün olmaktadır.